Merhaba arkadaşlar, Hacettepeli Hoca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kalbin tabakalarıyla başlıyoruz konumuza. Bakalım kalbin tabakaları neymiş, nelermiş, ne işe yararmış, onları hep birlikte göreceğiz. Şöyle kalbin yapısına bir bakalım. Demek ki kalp normalde belli bir tabakadan oluşuyor. En dışta arkadaşlar dış tabaka dediğim ya da peri demek dışarıdan bir şeyi saran, çevreleyen demektir. Dolayısıyla dışarıdan kalbi saran en dış tabakaya perikard ismini veriyoruz. Onun altındaki kas tabakaya orta tabaka anlamına gelen miyokard ismini veriyoruz. En içte de endo zaten iç demektir ya. O yüzden endokard tabakası da en içteki tabaka olmuş oluyor. Şimdi bunları daha net görelim. Yani neredeki tabakalardan bahsediyorsunuz? Bakın şurada bir kesit almışız. Bunu biraz büyütmüşüz. Büyüttükten sonra e, karşımıza şöyle bir şey çıkmış. Şu içte gördüğüm kısımda ne var? Burası biliyorsunuz arkadaşlar sol karıncık. Şurası sol karıncık olduğunu düşünelim. Dolayısıyla bunun içerisinde ne var? Kan var. Kanın hemen yan tarafında en içteki tabakaya endokard diyoruz. Onun bir sonraki tabakasına miyokard diyoruz. Gördüğünüz gibi biraz geniş bir tabaka. Sonra perikartı görüyorum. Perikarta baktığımda perikard aslında nasıl bir tabakaymış arkadaşlar? Şöyle ikili bir tabaka. Ortasında bir ne bulunuyor? Boşluk bulunuyor. Demek ki bunun tamamı bir perikard olduğunu söylemiş oluyorum. Dıştan içe doğru ilerleyeceğiz biz konumuzu anlatırken. Yani perikarttan başlamış olacağız. Perikard dediğim tabaka dışta bulunan kalbi çevreleyen tabaka demektir. Kalbin dışını saran ve bağ dokudan oluşan çift katlı bir yapı. Bakın birinci katı burada, ikinci katı da burada. Ee, burada sürtünmeyi arttırmak için, azaltmak için pardon, çünkü kalp sürekli çalışıyor ve aşınma meydana geldiğinde daha fazla ısınır kalp ve dolayısıyla daha hızlı yorulur, daha fazla enerji tüketir. O yüzden sürtünmeyi azaltmak için arasında bir ne bulunuyor arkadaşlar? Sıvı bulunuyor. Aslında bu nasıl biliyor musunuz? Embriyonik dönemde kalbimiz şöyle. Sonrasında kalbi çevrelemeye yarayan bir tane baloncuk var gibi düşünün. Bu baloncuk gitgide kalbi çevrelemeye, sarmaya başlıyor. Bakın şöyle baloncuğu göstermeye çalışalım. En sonunda da artık yetişkin bir kalpte arkadaşlar kalbi tamamen baloncuk ne yapıyor? Sarmış oluyor. O yüzden burada arkadaşlar ne diyoruz? Aslında şu boşluk dediğim kısım bu baloncuğun iç kısmındaki yapı. Burada bir hücre vesaire bulunmuyor. Burada sadece bir boşluk bulunuyor arkadaşlar. Doku sıvısı gibi düşünebilirsiniz. Doku sıvısı var diye düşünebilirim. Ama hücre yok içerisinde. Ona dikkat edelim. Geldim miyokarta. Miyokard ikinci tabakadır. Bakın burada da görüyorsunuz. Şurası perikartmış. Şurası miyokard, burası da endokard. Miyokard dediğim tabakanın içerisi, miyo zaten kas demektir arkadaşlar.
E, yapısı çizgili kasa benziyor ama çalışması düz kasa benziyor. Çizgili kas nasıldı? Çizgili kas daha işlemedik gerçi de. E, çizgili kas biliyorsunuz içerisinde çokça çekirdek barındıran bir kas çeşidiydi. E, düz kasa benziyor yapısı. Düz kaslar da yavaş çalışır ve e, çok geç yorulurlardı. Dolayısıyla ve otonom sinir sistemiyle otomatik olarak çalışırlardı. Kalp kasımız da bu şekilde çalışıyor. Miyokarta devam ediyorum. Miyokard arkadaşlar kulakçık dediğim kısımlarda. Bakın şuralar kulakçık. Kulakçıklarda ince bulunuyor. Karıncıklarda ise bakın şu sağ ve sol karıncığı görüyorum. Karıncıklarda ise daha kalın bir yapıya sahip. Çünkü karıncıklardan kan daha güçlü, uzun süre gitmesi gereken bir yere pompalanıyor. Mesela burada baktığımda sağ karıncıktan nereye pompalıyorum arkadaşlar? Akciğer atar damarına pompalıyorum. Sol karıncıktan nereye pompalıyorum? Sol karıncıktan da arkadaşlar aorta pompalıyorum. Aort dediğim kanın bütün vücuda dağılmasını sağlayan ana e, atar damar. Dolayısıyla bana diyor ki sol karıncık sağ karıncığa göre daha kalın. Gerçekten baktığımda sağ tarafı görüyorum daha ince, sol tarafı görüyorum daha kalın. Bakalım bunun nedeni neymiş? Yani neden sol karıncıkta daha kalın oluyormuş miyokard dediğim bu kaslı tabaka? Bakıyorum, diyoruz ki sol karıncığın duvarında bu kadar kas olması nedeni kasıldığı zaman vücudun her yerindeki hücrelere kan götürmesini sağlayan bir damara açılması. Hangi damar bu arkadaşlar? Aort damarı. Dolayısıyla aort damarı dediğim damar bu kalpten gelen ve kanı bütün vücuda pompalamak için gerekli olan basınca dayanıklı olmak zorunda. Dolayısıyla sol karıncığımın kaslı tabakası hem güçlü olmalı ki çok basınç uygulasın, aort damarına çok basınçlı bir kan iletsin. Aynı zamanda da o basınca kendisi de kalp olarak dayanabilsin diye arkadaşlar e, sol karıncığımın duvarı yani miyokard dediğim tabaka daha kalın bir yapıya sahip olmuş. Miyokarddan devam ediyorum. Bakın aort şurası. Aort dediğim damarı biraz önce söyledik. Yine ilerideki videolarda bahsedeceğiz tabii ki. Aort temiz kan taşır. Nereye? Bütün vücuda. Aort burada kalpten çıktıktan sonra böyle dallara ayrılıyor arkadaşlar. Bu dallardan bir tanesi de bakın nereye gidiyormuş? Kalbe gidiyormuş. Kalbin üst kısmında da demek ki kalbi besleyen ve kalpten kirleri yani kötü maddeleri alan bir damar yumağı var. Bu damar yumağını biz koroner damar diyoruz. Koroner damar kalple ilgili olan, kalbi besleyen damar anlamında kullanılıyor arkadaşlar. O halde baktım kalbin sol kulakçığı ki bu da temiz kan vardı. Sonra biküspit kapak yani mitral yani ikili kapaktan bu geçti. Geçtikten sonra nereye geldi? Kalbin sol karıncığına. Hala temiz kanım var. Bu temiz kanın aort kapakçığına pompalanması ile birlikte kan nereye geçiyor? Aorta geçiyor ve aort Damarına geçtikten sonra aortta birçok dala ayrılıyor. Bu dallardan da bir tanesi arkadaşlar neresi? Bu dallardan bir tanesi de burada dediğim koroner damarlardır arkadaşlar ve bu damarlar neyi besliyor? Kalbi besliyor. Gördüğünüz gibi kalp aorttan çıkan ilk damarı ne yapmış? Almış. Dolayısıyla aorttan çıkan ilk damar hiç kirlenmemiş, çok temiz bir kan taşıyordur. E, kalp bu kadarını hak ediyor herhalde. Çünkü zaten vücut için o kadar uğraşıyor arkadaşlar. Kalbe bu damarlar ne sağlıyor? Besin ve oksijen sağlıyor. Aynı zamanda buradan da metabolik artıkların uzaklaşmasını sağlıyor. Peki hocam kalbin içerisinde zaten kan var. Yani beslenmesi için ekstra niye bir damara ihtiyacı var? Arkadaşlar kalbin içerisindeki kan şu bakın endokard tabakasından geçerek miyokarda ulaşamıyor. Dolayısıyla endokard tabakası kanın, kalbin içerisindeki kanın kalbi beslemesini engelliyor. Dolayısıyla kalp kendi içerisindeki kandan ne yapamıyor? Yararlanamıyor. Aynı zamanda bunun nedeni miyokardın yapı olarak neye benzediğini söyledik? Çizgili kasa. Çizgili kaslar çok sık döşenmiş kaslardır. Dolayısıyla buranın arasında kanın süzülmesi de çok olanaklı olmadığı için kalp kendi içerisindeki kandan yararlanamıyor. Peki bu koroner damarlarda herhangi bir problem olursa, mesela bir tıkanıklık olursa hemen bakıyoruz. Bunun sonucunda arkadaşlar besin ve oksijen alamadığı için kalp krizi dediğimiz enfarktüs adını verdiğimiz bir yapı meydana geliyor. Bakın kalp çalışıyor şu anda. Aorttan çıkan damarlar kalbi besliyor. Aynı zamanda kalbin içerisindeki kötü maddeleri de alıyor. Ama bu kalbi besleyen damarlarda herhangi bir problem olursa, bir tıkanıklık, özellikle işte bu kolesterol vesaire diyoruz ya, özellikle e, trigliserit yağlar, yani nötral yağlarla beslenmemizin fazlalaştığı dönemlerde böyle kalp tıkanmaları meydana gelebiliyor. Ve bakın kalbin beslenememesi sonucu şuralarda görüyorsunuz renklerde koyulaşmalar meydana geldi. Oralardaki hücreler zarar gördüğü için biz böyle bir durumda ne geçirdiğimizi söylüyoruz? Kalp krizi geçirdiğimizi söylüyoruz arkadaşlar. Geldik son tabakamız. Biliyorsunuz ki dıştan içe doğru ilerliyorduk. Perikartı gördük, miyokartı gördük. Geldik endokarda. Endokard dediğim tabaka direkt kanla temas halindeki bir tabakadır. Bakın gördüğünüz gibi tek sıra yassı epitel dokudan oluşmuş. Oldukça ince bir yapıya sahip. Şöyle parlıyor zaten. Çok incecik bir yapı olduğu için kaygan bir yapıya da sahip. Kalbin iç yüzeyi burası. Kalbin iç yüzeyini tamamen ne yapıyor? Endokard tabakası örtüyor arkadaşlar. Aşınmayı önleyebilmek için, çünkü sürekli burası hareket halinde, kaygan bir yapı oluşturuyor kalbin içerisinde. Aynı zamanda bu kaygan yapı kanın akışında ne yapıyor? Kolaylaştırıyor. İçerisinde kan damarı bulunmadığı için zaten kalbin beslenmesi buradan gerçekleşemiyor arkadaşlar. Kalp kapakçıkları da hani şurada diyorduk ya, mitral kapakçık, triküspit kapakçık vesaire. Onlar da yine ne yapıdadırlar? Buradaki endokard yapıdadırlar arkadaşlar. Endokard tabakasında kılcal damar bulunmadığı için Kandan, buradaki kalbin içerisindeki kandan endokard tabakasına herhangi bir madde alışverişi olamıyor. Bunun sonucu da çok güzel bir sonucu var. Neden? Çünkü bu kalbin içerisindeki kan vücuda gönderilirken hiçbir şekilde başka bir etkiye maruz bırakılmadan direkt gerçekten oksijen bakımından zengin, aynı zamanda besin bakımından da zengin olarak nereye gönderiliyor arkadaşlar? Kana gönderilmiş oluyor. Eğer burada endokard tabakasının içerisinde kan damarı olsaydı o zaman kalbin içerisindeki pislikler nereye gidecekti? Buradaki kalbin içindeki kana gidecekti ve kan yeterince temiz olmadan ya da yeterince oksijen taşımadan vücuda pompalanacaktı. Bunun olmaması için endokartta kan damarının bulunmaması bir avantaj. Evet, umuyorum ki kalbin katmanları anlaşılmıştır. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.